Merhaba Ece. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün neyimiz var biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Biliyoruz. O zaman bizi izleyenler de öğrensin mi?
Hı hı.
Tamam. Neymiş bakalım bu?
Pijama maskeler yumurtası.
Oo, bana bir gösterir misin? Hangi renkteymiş bu maskeler?
Pijama maskelerin baykuş kız
Tamam. Hangi renk?
ve ket, kırmızı ve mavi.
Tamam. Diğeri?
Yeşil.
Diğeri de yeşil.
Yazıları.
Yazıları var. Ama evet, burada 3 tane var değil mi? Yeşil, mavi ve kırmızı. Çok güzel büyük bir
Ve mavi.
Tamam, 3 tane büyük. Değil mi? Pijama maskeler var.
Hı hı. Yumurtası da kırmızı.
Yumurtası da kırmızı ama yumurta da bayağı büyük.
Hı hı.
Değil mi? Evet. Bayağı büyük bir yumurta. İçini merak edenlere içini açıp gösterelim.
Evet. Ben neresi açılıyor ya?
İçinde ne olduğunu görsünler.
Ben göremedim. Ha, burası.
Tamam, sen şöyle tamam uygun bir yerinden aç ve gösterelim. Evet.
Şu an sadece şöyle aç.
Tamam, bir bakalım.
O yapışkanlar da çıkıyor.
Tamam, aşağıya doğru. Aşağı doğru. Açıyor musun?
Açıyorum.
Tamam, bakalım içinden. Tamam, çek kenara.
Biraz sana bir şey söyleyeyim, kağıt hiç yırtılmıyor.
Tamam. Tamam. Evet, açalım. Aç bakalım. İçindeki sürprizi gösterelim. Evet, içindeki sürpriz neymiş? Bir bakalım. Bu nedir? Bunu gösterir misin bizlere?
Bu bir oyun.
Tamam, bizlere göster. Açar mısın onu bir? Onu aç bakalım.
Şimdi.
Evet, evet. Evet. İkiye katlanmış değil mi? İkiye mi? Üçe katlanmış. Dört kat olmuş. Aç bakalım. Açabildin mi?
Şimdi kat kat.
Evet, şöyle bir gösterelim. Evet, çok güzel bence.
Beni bile kapattı.
Evet. Seni bile kapattı değil mi? Go, go, go. Arkasına bakalım. Arkasında ne varmış Ecenil?
Arkası boş.
Arkasında. Aa, arkası bomboş. O zaman bir poster değil mi? Bence de çok güzel bir poster. Şöyle ben de tutayım. Şöyle yanımıza koyalım mı Ecenil?
Evet.
Bak şöyle yanımızda dursun.
Evet.
Evet. Değil mi?
Şimdi ben bir şey çıkartacağım.
Durursa. Öyle mi? Heh, tamam, çok da güzel oldu.
Hı? Şimdi bu ne?
Evet, bu neymiş Ecenil? Onu bize bir göster.
Boyama.
Düz tut, düz tut. Evet, düz tut. Şöyle. Evet, bu neymiş Ecenil?
Cat boy.
Catboy mu? Peki ne bu? Boyama mı?
Evet.
Boyama oluyor, öyle mi? Tamam, arkasında ne var? Aa, bu bir kitapçık galiba değil mi?
Evet, katlanmış. Evet. Kaç tane? 4 yapraklı bir kitapçık diyebiliriz. Şöyle ters tuttun, ters görüyoruz biz. Bakalım şöyle yapalım. Şöyle tutar mısın bize? Evet Ecenil.
Bunu yarın boyayacağım ben.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım tek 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 Ecenil. Oo, çok da güzel bir boyama aslında. Olur bununla. Peki arkasında bir şeyler var mı? Arkasında gösterelim mi?
Arkası bomboş.
Arkası bomboş mu? Peki o zaman hemen dönüyoruz. Sürpriz yumurtanın içindekilere. Bunlar oyuncakları. Peki nasıl bir oyuncak? Onlara da bir bakalım. Bize göster.
Böyle bir oyuncak var.
Tamam, bize gösterir misin?
Evet. Diğerinde bulursam güzel olacak. Tamam.
Bu ne? Bu da pijama maskelerle ilgili bir şey mi? Çevir. Oo, bunun kanatları var galiba. Yakından bakalım.
Şu bu baykuş kız.
Baykuş kız. Evet, bence güzel bir baykuş kız. Tamam, bunu da bunun önüne koyalım.
Şu
Tamam, burada gözüküyor, gözüküyor.
bu da dur.
Evet, orada gözüküyor değil mi? Kendi karakterinin önünde. Değil mi? Evet, kendi
Bir tane de var. Bunlardan bir tane de var çıksaydı hepsi aynı aynı olurdu.
Hı? <laughs> Bence de hepsi aynı aynı olurdu. Peki o nedir? Onu gösterir misin? Bu da pijama maske mi? Hayır, bu pijama maskeli değil.
Hayır, bu maymun.
Abi bu bir maymun. Ne yapıyor Ecenil? Baksana bir elinde zil var, zili çalıyor. Yok artık. Aa, ağzına bak, ağzına bakar mısın? Bir ağzını gördün mü?
Evet.
Evet. Evet, bu bir maymun, kırmızı maymun. Sarı bir zil çalıyor.
Bu da baykuş kız.
Evet, onu da onun yanına koyalım. Ama dik durmaz. Evet, yatıralım. Diğer oyuncağımız nedir? Bunu da bir öğretelim.
Bu da gecko.
Tamam, gekomuzu da gösterelim. Bu ne işe yarıyor? Bir öğrenelim.
Bu ve.
Evet.
Aa baba bir şey unutmuşuz.
Öyle mi?
Ya doldur doldur doldur.
Evet, şu an bunu taktık değil mi? Evet, pijama maskelilerin yumurtasının içerisinden çıkan bu pervane. Evet, elimizle ittirince aparatını yukarıya doğru pervane yukarıya yap, yukarı, yukarı, yukarı doğru.
Ben.
Aa, olmadı, ben çünkü göremiyorum. Yukarıya doğru hızlıca yapalım Ecenil. Ben de görmem lazım ki herkes görebilsin. Hadi bakalım. Hızlıca çekelim. Ah, evet, ben yine göremedim. Arkadaşlar çok hızlı bir şey olduğu için takip etmek de çok zor. Şimdi Ecenil yine hızlıca yapacak. Biz hızlıca onu yakalamaya çalışacağız. Pervaneyi, uçan pervane. Değil mi? Pijama maskelerin içerisinden çıkan uçan pervane. Ecenil, hadi bakalım hazırsan uçuralım.
Bir de oynatacağım.
Hayır, güzelce. Lütfen sen sakin olur musun?
Tamam.
Pervaneye dikkat et. Tamam. Şimdi tut ve güzelce yukarıya doğru sakince çevir ve dönsün.
Evet. Hadi bakalım bir daha deneyelim Ecenil. Bir daha. Tamam mı? Hadi bakalım hazırım. Takip etmeye çalışalım. Hadi bakalım it. Evet, çok güzel. Evet, bence çok güzel oldu Ecenil. Değil mi? Bazılarını görebildik, bazılarını göremedik. Ama gördüklerimiz de oldu. İşte pijamaskelilerin posteri arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ama önce size bir sürpriz gelecek.
Kırmızı, mavi ve yeşil. Evet. Sürpriz mi gelecek?
Hı hı. Baba buraya otur.
Evet, burada da pijamaskelilerin boyamaları.
Sürpriz geliyor.
Geliyor mu?
Hı?
Gösterir misin?
Hayır, ben şimdi gösteremem. Sen de oraya oturunca.
Öyle mi?
Şimdi gösterebilirim. Ayıcık.
Ayıcık mı? Yakından bakalım mı? Hepsi aynı mı ayıcıkların?
Evet.
Evet, bir bakalım, ayıcıkları göremedim. Göremedim, bana gösterir misin? Tekrar göster. Öyle gösterme, şöyle güzelce göster. Bir tanesini bana ver. Evet, bu ne? Ne işe yarıyormuş?
Bunu.
Öyle mi?
Hı? Bir tane daha var.
Var mı?
Var.
O 4 tane varmış Ecenil. Evet, bence.
Bir tane daha var.
Evet.
Bir de bir tane daha var.
Ve bir tane de toplam 4 tane. Evet, pijamaskelerin içerisindeki çıkan sürprizlerimiz bunlar arkadaşlar.
Ama başka şey de var.
Bakalım mı? Daha sürprizimiz bitmedi.
Kokuli.
Kokuli mi? Bir bakalım bu Kokuli'de neler varmış.
Kokuli patlayan şeker.
Patlayan şeker. Evet, Ecenil'in evet. Patlayan şeker. Kukulili patlayan şekerleri.
İki tane.
Evet. Sen Kukuli'yi beğeniyor musun çizgi filmini?
Evet.
Bence güzel bir karakter Ecenil, değil mi? Evet, Kukuli ile ilgili ne hatırlıyorsun?
Komik komik.
Komik komik. Çok mu komik?
Evet.
Evet, bayağı bir komik. Evet, patlayan şekerlerini Ecenil yiyecek.
Vali vali.
Evet, evet, bu da bir şapka oldu değil mi?
Evet.
Evet, Ecenil birazdan Kukuli'nin patlayan şekerlerini yiyecek. Ben içerisine koyuyorum. Ecenil, evet, söyleyeceğimiz bir şeyimiz var mı?
Var.
Ne var? Hemen söyleyelim.
Bunu çok beğendiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet. Bence de herkes bunu izlemeli, görmeli, beğenmeli. Çünkü Pijamaskeliler gerçekten güzel bir karakter.
Kahraman.
Değil mi? Güzel bir karakter.
Kahraman.
Efendim?
Kahraman bir de.
Evet, kahraman bunlar. Bakın görüyor musunuz Ecenil? Arkadaşlarımıza da gösterelim. Bizi görenlere, izleyenlere. Bakın kırmızı, mavi ve yeşil pijamaskeliler. Güzel karakterler.
Ben bunu kullanmayacağım ya.
Öyle mi? Neden? Hiç. Maymun, kırmızı maymun. Bak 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 bak. Evet, tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere diyelim.
Bu çok ses çıkarıyor.
Hoşça kalın.
Güle güle. <laughs>